Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper Oyunda. Bugün sizlerle değişik bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Oyunumuzun adı Akinatör. Her şeyi bilen bir adam arkadaşlar. Deneyelim bakalım nasılmış. Oyna diyelim. Diyor ki gerçek veya hayali bir karakter düşün, onu tahmin etmeye çalışacağım. Şimdi bir karakter seçelim. Mesela Ronaldo. Bakalım bulabilecek mi? Başlıyor. Evet. İlk soru. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır diyelim. Ronaldo'nun cinsiyeti bayan değil. Karakterin Türk mü? Hayır diyelim. Yine Türk değil. Gerçek mi? Evet. Sporcu mu? Evet. Karakterin futbolcu mu? Evet. Yaklaştı. Karakterin Blotken'den mi? O ne demek bilmiyorum cidden. Bilmiyorum dedim, evet. Beklemedeyiz. Karakterin Barcelona'da mı oynamakta? Hayır. Karakterin Portekizli mi? Evet. Karakterin gri mi? Saçma. Hayır. Karakterin Real Madrid'de mi oynuyor? Evet. Ve buldu. Bakalım neymiş? Ve Cristiano Ronaldo ama evet yazıyor ama Neymar resmi koymuş. Evet diyelim. Bir kere daha yapalım arkadaşlar. Şöyle şunu geçelim. Tekrar oyna. Dın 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 dın. Evet, bu kez neyi düşünelim? Düşünelim. Bu kez de Lionel Messi olsun. Bakalım bulabilecek mi? Karakterin futbol oynuyor mu? Evet. Karakterin adında E harfi var mı? Messi E harfi var. Karakterin Barcelona'yla alakası var mı? Evet. Arjantinli mi? Evet. Buldu arkadaşlar. Bilmiyorum. Karakterin baş harfi İ ile mi başlıyor? Messi hayır. Ve buldu.
Ve Lionel Messi buldu arkadaşlar. Böyle bir oyun. Sizin de indirmenizi tavsiye ederim. Her şeyi buluyor. Böyle para kazanıyorsunuz işte bu arkadaşımız bildikçe. Siz de oynayabilirsiniz. Google Play'de bedava oynaması. Ve bugünlük Alper Oyunda'dan bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.